İyi akşamlar.
Sevgili Sakaryalılar.
Bak bak. Bak şimdi bunlar
Ondan beri Sakarya'da izahı mümkün olmayan konuları
Zafer Tokuş'un anlattığını anlatıyorum.
Sorulmayanların sorulduğu, sadece gerçeklerin konuşulduğu, Sakarya'nın gündemini belirleyen bir ekran klasiği.
Yeter be.
Sakarya'nın duayen gazetecisi Zafer Tokuş, yılların eskitemediği kalem Hüseyin Cumalı, Medyabar nokta com ve T V iki yüz altmış dördün genel koordinatörü Hakan Turhan, özel kulis haberleriyle dikkat çeken Safa Polat. Gazeteciler Sakarya için sormaya ve sorgulamaya devam ediyor. Gazeteciler soruyor her cuma akşamı saat yirmi birde T V iki yüz altmış dörtte.
İlçemiz Serdivan. Ee, üç dönemlik bir Yusuf Alemdar dönemi, ee, belki de ilçenin siyasetinin tamamını etken etmiş çok yani kuvvetli bir başkandan bahsediyoruz. Yani her zerresine nüfuz etmiş. Onun ardından nasıl belediye başkanı olacak profili Serdivan için büyük bir soru işareti. İsimleri konuşalım. İlk başta AK Parti'den.
Ayrıca AK Parti'nin kaybettiği oyu da düşünürsek e, o da bir etken tabii ki.
Buna parantez açayım çok kısa. Acaba Yusuf Alemdar olmasa daha çok kaybeder miydi? Bu da bir soru.
Yani
Yani belki de belki de yükselişi, ya düşüşü tutan isimlerden bir tanesiydi.
O, evet olabilir. Ters açı doğru diyor Sefa ya.
Ee, şimdi Serdivan'da İlhan Yılmaz, Enver Tok, Osman Çelik, Atakan Çelik, Nuriye Oktay, Yavuz Meşe, Özkan Çerlek. Arasak aday adayıymışsınız desek bir tek Yavuz Meşe bir şey demez belki ama konuşuluyor. Ama diğer isimler aday adaylıklarını da teyit ederler. C H P'de Zafer Kazan ve Şaban Kaludura, İyi Parti'de Aydoğan Aslan e, isimleri konuşuluyor. Son derece hareketli ve renkli bir ilçe. Buyurun söz sizde.
Orada e, Sefa'nın söylediği isimlerle şeyi çok kestiremiyorum. Bilmiyorum mesela e, Serdivan'la ilgili konuşuyorum. Üç dönem kuralı gelirse orası bambaşka bir durum olur. Yusuf Alemdar e, ciddi bir şans olur işini anlamadığı zaman.
Yusuf Alemdar dördüncü döneme yapar mı sence?
Bence yapmalı. Üç kural işler.
Bilemem yani o şey ama yani sonuçta en e, orada e, ezber bozar öyle bir karar ona.
Üç, üç dönem kuralı işler.
Yusuf Alemdar bir önceki seçimde çünkü Serdivan'a yapacağım bir şey kalmadı dedi. Bir, bir dönem daha yaptı.
Yani doğru tabii de mesela oradaki bütün isimleri ele alsanız bile yani AK Parti'de karar vericilerin çok zorlanacağı bir yer orada.
Ya zaten Yusuf Alemdar istemez.
Hayır, o Yusuf Alemdar kendi istemez, onu söylüyorum.
Yusuf Alemdar istemez zaten. Kendi istemez.
Yani e, bu Rüstem Keleş Serdivan'dan e, o da konuşuluyordu aday adaylığı. Serdivan mı aday adayı olacak başka bir fiyat yok onu da bilmiyorum.
Rüstem Keleş konuşuluyor doğru.
Rüstem Keleş önemli olan ama bence kim olursa olsun oradaki bütün isimleri katarsınız katın. Yani zor bir karar çıkacaktır oradan. Ve bizim hiç ummadığımız, e, tahmin etmediğimiz Serdivan'a sürpriz biri de, yani sürprizden kastım öyle biri var diye demiyorum.
Daha çıkar, daha çıkar.
E, ama mesela bir hesap yapar AK Parti der ki yani hiç aa O mu diyeceğimiz biri de olabilir, bilemiyorum.
Hiç düşünmediğim birisi çıkabilir.
İsimleri nasıl değerlendiriyorsun abi?
Kimi?
İsimleri nasıl değerlendiriyorsun? Mesela İlhan Yılmaz, Enver Tok, Osman Çelik,
Ya onların hepsi birbirinden değerli
Dur.
Atakan.
Özkan Çellek'ten başla.
mesela orada.
Onunla iyi arkadaşı.
Ya Özkan Çerlek benim arkadaşımdır, dostumdur, ayrı bir şey de Özkan Çerlek bu işte çok başarılı yapabilecek bir isimdir.
E tamam oradan başla işte. Oradan başla. Tamam bir şey demedim.
Ama diğerleri için de bu geçerli. Diğerleri içerisinde de yapacak önemli isimler. Şimdi her isim üzerine, isim üzerine bir şey diyemem. Hepsi başarılı isimler. Kendini ispat etmiş, tanınan isimler. Yani hangi birini söylesen hepsinin bir karşılığı var.
Tabii bak bir de şeyi de söyleyeyim. Özkan Çerlek Fiskobirlik Yönetim Kurulu üyesi yanlış hatırlamıyorsam.
Değil.
Fiskobirlik Yönetim Kurulu üyesi değil mi? Değil. Serdivan'ın köklü ailelerinden biri diyeyim. İş adamı. Ee, Yavuz Meşe iş insanı ve meclis üyesi.
Adapazarı Belediyesi.
Nuri Oktay, evet Nuri Oktay avukat, milletvekili adayı adayıydı. Aynı zamanda e, şeyden Atakan Çelik e, Anadolu Ajansı Bölge Müdürü
Evet.
Gazeteci.
ve parlamento muhabiri şu anda. Osman Çelik üç dönem iki dönem ilçe başkanlığı yaptı. En son Belbaş Genel Müdürlüğü yaptı. Milletvekili aday adayı oldu. Enver Tok yıllardan beri Serdivan'ın tanınan isimlerinden. Şu anda AK Parti'nin il başkan yardımcısı, S K M başkanıydı.
İl Başkan Yardımcısı.
İlhan Yılmaz AK Parti'nin orada Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yaptı. Serdivan Belediyesi çalıştıktan sonra da e, orada da beş yıldır İmar Daire Başkanlığı yapıyor. Profil çok iyi bence.
Şimdi orada
Serdivan da zor bir ilçe.
Zor bir ilçe.
Arifiye gibi aynı.
Çok zor yani. Ve belki bizim şu an aklımıza gelen isimler de var orada.
Zor bir ilçe.
Kesinlikle.
yani o ilçede kim ön plana çıkar bilmem de. Yalnız şunu söyleyeyim.
Çok özür dilerim. Muhalefeti de konuşayım, şey olmasın. E, iki isim saydım, üç isim saydım. Zafer Kazan çok yüksek oy aldı. yüzde otuz oy aldı. C H P'nin en yüksek oy aldığı ilçelerden bir tanesi. Şaban Koldur, Büyükşehir Meclis Üyesi. O da etkili bir isim. İYİ Parti'de Aydoğan Aslan. Geçen seçimde Serdivan'dan gösterilse belki de seçim alabilecek potansiyeli vardı.
Evet.
Adapazarı'ndan gösterildi. Bir siyasi intihardı o. Aydoğan Aslan bu dönem gene şansını deneyecektir. Gerek muhalefet gerek iktidar cephesinden rengarenk bir seçim var Serdivan'da. Buyur abi.
Serdivan'da yani bütün adaylar iyi. Yani ama e, şöyle bir durum var. Rüstem Keleş. Yani oraya aday aday olursa yani burada yaptıkları var.
Dengeleri değiştirir mi?
Kar, Kahramanmaraş yaptıkları var. Rüstem Keleş ismi ee, biraz ön plana çıkar orada. Ama şöyle sadece Rüstem Keleş'e bitmez.
Anketlerde de çıkmıştı biliyorsun Serdivan'dan. Geçen.
Yani orada mesela Osman Çelik var. Yani ilçeyi çok iyi bilen, ilçenin nabzını çok iyi bilen Osman Çelik var orada.
İlk o çıktı sahaya.
Yani hakikaten ilçeyi iyi biliyor ve e, orada Yusuf Alemdar'la beraber iyi günlerinde beraber çalışırlarken tamam mı? Bayağı tanınan, sevilen bir isim. Ama Enver Tok da var. Yani Enver Tok e, uzun zamandan beri yani açıklama yok ama hepimiz biliyoruz ki oraya hazırlanıyordu Enver Tok.
Evet.
Enver Tok ismi de var orada. Yani çok şu anda kestirmek zor.
Yani güç, güçlü, güçlü, gerçekten güçlü isimler o.
Kestirmek zor. Bir de şöyle bir durum var. Tamam, Ali İhsan Yavuz bir yeri belli oldu. Gene seçim işleri başkanı. Şimdi e, bir de on beş Kasım'a kadar şey açıklanacak. E, benim bildiğim kadarıyla Büyükşehir.
otuza sarkabilir.
Yani olsa da sarksa Büyükşehir Belediye Başkanı da aday konusunda çok önemli. Yani hangi ilçede hangi aday olacağı yani et, etkenlerden biri.
Kesinlikle o da etkenlerden bir tanesi. Evet.
Yani en büyük etken benim bildiğim kadarıyla e, anketler. Telefonla yapıyorlar ya da birebir deneklerle yapıyorlar. Anketler, temayül, Ali İhsan Yavuz yani konum itibariyle. Şimdi buna şey de kat. Yani AK Parti için olmasa da e, Levent Bülbül de var. O şeyde kanaatını söyleyebilir. Ama yani birkaç etken daha sayabilirsin ama Büyükşehir Belediye Başkanı çok büyük etken. Nereden biliyoruz? Aziz Duran zamanından biliriz. Ee, Zeki Toçoğlu zamanından biliriz.
Kesinlikle.
Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı da sonuçta bir ilçeye seçilecek başkanla ilgili, meclis üyeleriyle ilgili yani önemli, makam olarak önemli bir yer. Şimdi bu Serdivan gibi çoklu denklemde şimdi bakıyorum ben o olur bu olur diyemiyorum. Yani bazı isimler var tabii ön plana çıkıyor ama biraz daha zaman lazım. Şimdi kimsenin hakkını yemek istemiyorum.
Evet, var mı son sözleriniz arkadaşlar?
Abi şu